İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metro hattı birinci etap açılışında konuştu. İmamoğlu, iki bin on dokuzda göreve geldiklerinde on metro inşaatında borç nedeniyle çalışmaların durduğunu söyledi. İmamoğlu finansman sorununu çözerek projeleri tamamlamaya çalıştıklarını belirtti.
iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde on metro inşaatlarında çalışma durduruldu. Çünkü bu projenin hiçbirisini doğru dürüst başlatamadılar. Bazılarında sadece ihale vardı, biliyor musunuz? Başka hiçbir şey yoktu. Şantiye bile yoktu. Bakın, hiçbirinin finansal altyapısı oluşturulamamıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yüklenicilerine biz geldiğimizde tam yetmiş milyon euro borcu vardı kurumun. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli ve diğer hatlar işte bu yüzden durdurulmuştu. Belediyenin metro yapımı için ödeyecek beş kuruş parası bile yoktu. Gerçek budur. Biz geldik, bütün finansman sorunlarını biz çözdük biz. Bütün mühendislik eksikliklerini proje grubumuzla, yüklenicilerle oturup aynı masada birlikte çözdük, giderdik.